Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbel Hüseyin, bihakkil Hüseyin, işfi sedrel Hüseyin, bi zuhuril hücce. Ey İmam Hüseyin'in Rabbi, İmam Hüseyin'in hakkı için İmam Hüseyin'in yaralarına şifa ver. İmam Mehdi'nin zuhuruyla. Değerli Zehra T V izleyenleri, bugün yine İmam Mehdi Eccelallahu Teala Ferecehu Şerif sürecini hadislerde ve Kur'an-ı Kerim'de aramaya çalışacağız, incelemeye çalışacağız. Sizlerin de hatırladığı üzerine bu konularımızı çok değerli üstadımız, gerçekten fikirleriyle, yorumlarıyla, tespitleriyle fark yaratan çok değerli üstadımız Seyyid Ali Hüdai hocamız bizlerle beraberler, stüdyo konuğumuzlar ee, ve bu konuları inşallah çok değerli Seyyid ağamızla incelemeye çalışacağız. Sözü kendilerine bırakıyoruz. Sizlerle bir hoş geldiniz hasbihal etsinler. Ardından İmam Mehdi Accelallahu Teala Ferecehu Şerif'in imametinin ispatı, uzun yıllar yaşamasının ispatı ve dünyayı adaletle dolduracağı ve bunun gibi konularla alakalı ispatlarına geçeceğiz. Hacı hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buyurun, söz sizde.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Allahümme accil li veliyyikel farac vel afiyete ven nasr. Ve heb lena rahmetehu ve ra'fetehu ve duaehu ve hayrah. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve salli ya Rabbi ala Muhammed ve alihi tayyibin tahirin. Öncelikle sizlere, tüm emektarlara ve tüm Ehl-i Beyt muhiplerine, aşıklarına tekrar mübarek Şaban ayının e, faziletli gün ve gecelerini tebrik ediyorum. E, Allah Teala'nın ismi olan e, Ramazan isminin e, bir ay olarak tecessüm ettiği Ramazan, mübarek Ramazan ayının da e, hayırlısıyla ulaşmasını ve e, toplumumuza, müminlere, insanımıza, milletimize, tüm dünya insanlığına fayda, bereket e, olarak tecessüm etmesini, yansımasını diliyorum. Allah Azze ve Celle bizleri dünya ve ahirette Muhammed Ali Muhammed aleyhissalatü vesselam ile mahşur eylesin.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Amin inşallah. Ee, Seyyidam, geçen programımızda İmam Mehdi Accelallahu Teala Ferecehu Şerif sürecini hadislerle biraz incelemeye çalışmıştık.
Evet.
Ayetlere çok fazla girme zamanımız olmamıştı.
Olmadı, doğru.
İsterseniz bugün biraz da Kur'an-ı Kerim'in o nur ayetlerinde İmam Zaman ağamızı arayalım.
Elbette Allah razı olsun. Ee, geçenlerde de bahsettiğim gibi İmam Mehdi aleyhisselamın mübarek doğum günleriydi. Yanlış hatırlamıyorsam on beş Şaban günü. İmam Mehdi aleyhisselamın hakikatinden bahseden rivayetleri ele almıştık. Bugün de istiyorum e, sizin de işaret buyurduğunuz gibi Kur'an-ı Kerim ayetlerini biraz tefsir etmek gerekiyor. E, tabii ben sözlerime öncelikle Resulullah sallallahu aleyhi ve alihin, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve alihinin e, o meşhur Ferikeynin tüm kitaplarında kayıtlı olan meşhur hadisi şerifiyle başlamak istiyorum. Buyuruyor ki Allah Resulü, İnni tarikum fikumuz sekaleyn kitaballah ve itrati ehlu beyti. Ben size iki ağır emanet bırakıyorum. Allah'ın kitabı ve itretim, yani öz soyum olan, yani öz belimden, sülbümden gelen evlatlarım olan ehl-i beytim. Eğer bunlara tutunursanız len tadillu ba'di ebeda. Benden sonra asla sapmazsınız ki onlar da zaten e, Kevser havuzunun başında bana kavuşuncaya kadar len yefterika, asla ilel ebed, len buradaki nefi ebeddir. Len yefterika, e, asla ayrılmazlar diye buyuruyor. Dolayısıyla Kur'an, Kur'an-ı Kerim Allah'ın samit olan suskun kitabı, Allah'ın harflerden, yazıdan olan kitabı kerimi Resulullah'ın bizlere tebyin ettiği ki ayet-i kerimede buyruluyor. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ, biz bu sana bu Kur'an'ı indirdik ki insanlara bunu te- tebyin edesin, beyan edesin diye. Dolayısıyla o beyanın merkezi ile vahiy buluştuğunda ancak anlam kazanabilir. Çünkü vahiy kendisine muhataba nazil olmuştur. Kur'an'ı kim anlar dediklerinde alimlerimiz demişler ki, hatta hadislerimiz de var. Men hutibe bihi. Kur'an kime hitap ediyorsa o hitabı en iyi o anlar. Bu Kur'an-ı Kerim önce Resulullah sallallahu aleyhi ve alihiye nazil olmuştur ve ilk o bu işin muhatabıdır ve onunla beraber Ehl-i Beyti de salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmain bu işte Resulullah sallallahu aleyhi ve alihin yanındadırlar, ayrı değildirler ve bu dinin ve bu kitabın, bu vahyin hafızlarıdırlar. Men hutibe bihi kelimesinden anladığımız şudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve alih Kur'an kendisine indikten sonra onu anlamış, onu sindirmiş, onu hazmetmiş ve defalarca Kur'an-ı Kerim kendisine nazil edilmiş. Tabi bu ifadeler ale zahir.
Hı hı.
Defalarca kendisine bu Kur'an indirilmiş. Çünkü biz anlıyoruz Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinden Kur'an-ı Kerim bir defada e, tek bir süreç içerisinde inmemiş. Bir kere Kur'an-ı Kerim'in ayetleri bir defasında külli olarak tamamı, bütün ayetler, manaları, mefhumları, muhkemleri, müteşabihleri hepsiyle dahil olmak üzere Peygamberimizin mübarek kalbine bir kere de külli anlamda nazil olmuş. Bu bir kere olmuş.
Hı hı.
Kadir Gecesi'nde.
Parça parça değil.
Hayır. Tamamı. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz onu sana enzelnahu, biz indirdik sana onu.
Hmm.
Biz indirdik sana onu. Buradaki enzelnahu ifadesi Arap gramerine bakıldığında bir kere def'atun vahide, bir kere indirmek demektir buradaki inzal.
Eğer konuyu dağıtmayacaksanız, geçen gün böyle bizim çocuklarla beraber e, bir aradayken çocuklarımızın sormuş olduğu bir soru vardı.
Estağfurullah.
Biraz e, sanırım çocuklarımızın da biz Aleviler ve Caferler olarak Ehli Sünnet kardeşlerimizin okullarına gittiğimiz için oradaki anlatılan o dini düstur biraz çocuklarımızın kafasını e, bulandırıyor.
Tabii. Doğa.
O yüzden bunu sizin cevaplamanızı eğer uygun görürseniz, ama konuya dağıtmayalım.
Tabii. Tabii. Yok yok, estağfurullah.
Peygamberimizin işte Hazreti Cebrail'in Kur'an'ı getirirken işte haşa estağfirullah korktuğu, titrediği gibi böyle e, gerçeklerle uzaktan yakın alak- alakası olmayan bir durum var.
İyi yere temas ettiniz. Alakası olmayan.
Fakat bizim çocuklarımızın kulaklarını, biz de ilkokuldayken, o, ortaokuldayken, mektep ehli beytle çok fazla tanışmamışken bizim de kulağımıza çalınanlar bunlardı.
Hı hı. Evet.
Lütfen bunu aydınlatabilir misiniz?
Evet, hemen kısaca arz etmeye çalışayım bildiğim kadarıyla. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve alihin mübarek hayatına, mübarek siretine bir alternatif tarih ve siret uydurulmuştur. Bizim iddiamız budur. Ehl-i Beyt yolunun yolcuları Peygamber ve Ehl-i Beyt'i ancak onlardan, kendilerinden, onlar kanalıyla gelen güvenilir kaynaklardan alırlar. Başkaları ise Peygamber Efendimizin e, sıradan bir insandan daha e, aciz, daha da e, kötü durumda, hayara derler Arapçada.
Haşa estağfurullah.
Yani hayret içerisinde kalmış, ne yapacağını bilmeyen, bir anda Allah'ın kendisine bir görev tevdi ettiği böyle bir insan olarak tasavvur ederler.
Hı hı.
Bizimle ehli hilaf arasındaki fark budur. Biz böyle bir peygamber tanımıyoruz.
Hı hı hı.
Bizim Hazreti Muhammed'imiz sallallahu aleyhi ve aleyhi başımızın tacıdır.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Bizim şahımız, padişahımızdır. O Hazret sallallahu aleyhi ve aleyh Cebrail kendisine geldiği zaman aleyhi salavatü vesselam, Cebrail aleyhisselam kendisine geldiğinde bir hadim gibi olurdu diyor Ehl-i Beyti.
Eyvallah.
Bir hizmetçi gibi dizlerinin üzerine otururdu. Ondan müsaade alır, sonra Rabbinden getirdiğini tebliğ ederdi Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi.
Hı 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 hı.
Ama öbür taraf ne diyor? Bu Buhari kitabından çok örnek veriyorum. Maalesef benim de alışkanlığım oldu artık. Ee, <laughs> evet, Buhari'de bir şey oldu.
İnce uzmanlık alanı. <laughs>
Yani sürekli ne, ne olsa bir Buhari'ye atıfta bulunmak durumunda kalıyoruz. Ee, Buhari rivayetlerine baktığınızda ya da başka kaynaklara baktığınızda tabii bazı, şimdi bugünün süpermenleri, bugünün bazı işte durumu kurtarmaya çalışan mütehassısları e, bu rivayetleri zayıf göstermeye çalışıyorlar kendi kaynaklarında. İşte efendim biz buna aslında inanmıyoruz da bunlar işte zayıfmış da bunların ravisinde problem varmış da, hayır. Ehli hilaf dünden bugüne buna inanıyor. Neymiş efendim? Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi vahiy gelmiş.
Vahiy geldikten sonra bu kendisinden geçmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh. Kötü olmuş. Kaldıramamış bu durumu.
Hı hı hı.
Rahatsız olmuş. E Cebrail aleyhisselam gelmiş ve ikra demiş. Oku demiş. Evet, bu ayette var Alak suresinde ikra. Yani oku ifadesi Alak suresinin birinci ayetinde var. Ama hadis bu ayete göre şey yapılıyor, ihdas ediliyor. Resulullah'a gelmiş sallallahu aleyhi ve aleyhi ve oku demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi de yanlış hatırlamıyorsun, ma ene bi kari'in demiş.
Ben okuma bilmiyorum. Haşa siz.
Ben okumam, okuyamam demiş. Yani okuyucu değilim, okuma bilmem demiş. Yani kendisine okuması gereken bir, kendisine okuması gereken bir vahiy nazil oluyor ve o okumaktan acizdir. Ve ayrıca ona öğretilmediğini de iddia ediyorlar. Hani belki deseler ki ya vahiy geldikten sonra Allah Azze ve Celle ona o ilmi verdi falan.
Hı hı.
Hani biz bunu da kabul etmeyiz de yine belki e, biraz daha tabii yani biraz daha kabih olmaz bu söylemleri.
Bir tutar tarafı var tabiri caizse. Hı hı hı.
E, Resulullah demiş ki ben okuma bilmiyorum. Ve Cebrail Aleyhisselam ısrar etmiş. Ekra demiş.
Hatta sirkelemiş falan böyle.
Tabii yaklaşmış sonra Cebrail Aleyhisselam sarılmış Resulullah'a ve olabildiğince sıkmış ve nefesini kesmiş.
Ha evet, sıkmış.
Kemiklerini kırarcasına peygamberimizin, bakın rivayete bakın ya. Peygamberimizin kemiklerini kırarcasına Cebrail Aleyhisselam peygamberimizi sıkmış, okuyacaksın demiş, tehdit etmiş.
Allah.
O da demiş ki ben okuma bilmem, en sonunda nasıl olmuşsa Resulullah'a işte o ikra ifadesini, o ayet-i kerimenin şu an başını unuttum. Alak suresinin e, her zaman okuduğumuz ayet ama işte kamera karşısına çıkınca böyle oluyor. E, Alak suresinin o birinci ayetini okumuş. Sonra e, aşağıya inmiş, e, dağdan aşağıya iniyor, evine ulaşıyor. Çok detaya girmek istemiyorum. Hazreti Hatice ile mülaki oluyor. Beni örtün diyor.
Üstümü ört falan, üşüdüm falan böyle.
Tabii beni örtün diyor. Sonra işte o üzerini örten manasında o iki ayet Müddessir ve e, Müzzemmil sureleri nazil oluyor. Ee, şimdi daha sonra işte Hazreti Hatice'nin bir akrabası var. Varaka bin Nevfel isminde.
Hı hı hı.
E, bu adam da eski kitapları okumuş, Tevrat'ı, İncil'i, onların eski nüshalarını okumuş. Her şeyi iyi bilen bir adam. Hazreti Hatice bir teklifte bulunuyor haşa. Diyor ki gel diyor, senin bu durumunu biz bu Varaka'ya söyleyelim. Belki o senin bu durumunu teşhis edebilir.
Ki o da Hristiyan bir e, yani İslam dini İslam dinini nasıl aşağılayacaksınız derseniz ha, bu şekilde olur yani.
Varaka'ya ya, gayrimüslim yani artık. E, hadi Hristiyan olmasa da yani bu şekilde olur. Şimdi e, Varaka bin Nevfel İbrahim'i dinlere dahi mensup olsa, hatta Varaka bin Nevfel gökten inen bir melek dahi olsa bu bizim için Resulullah'a kondurulabilir bir durum değil.
Hı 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 hı.
Bir insan kendi peygamberliğinden haber, yani bir peygamber hatta alemlere rahmet bir peygamber, Kur'an'da fazileti apaçık, rahmetellil alemin olan bir peygamberin e, gidip işte herhangi bir insandan, sıradan bir insandan, yani gökle bir irtibatı olmayan bir insandan peygamber olduğunu öğrenmesi ve onun tasdikine muhtaç olması abes bir durumdur yani. Bu akıl kabul etmez bunu.
Hı hı.
Kim ne derse desin, hangi teville izah etmeye çalışırsa çalışsın, akıl bunu kabul etmez. E, Varaka bin Nevfel de diyor ki ben diyor geçmiş kitaplarda baktım.
E, evet diyor. Ben seni tasdik ediyorum, tamam. Sen peygambersin ve hani e, hikayenin sonu böyle bitiyor.
Hı hı.
Onlar ermiş muradına diye bu hikayeyi tamamlayabilirsiniz.
Evet.
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve alihe, alihiye bu e, acziyeti reva gören insanların da Resulullah'ın e, bu bahsettiğimiz durumu e, Resulullah için zikretmeleri garip değil.
Haşa.
Ben bir şey daha ekleyeyim. Soru şuydu galiba. Peygamberimize vahiy gelmesi noktasında Cebrail onu sıkmış mı? Böyle mi sormuşlardı çocuklar?
İşte peygamberin korktuğu, işte titrediği.
Ne demişti? Heh, korktu. Şimdi ben size daha başka bir şey söyleyeceğim. Yine aynı Buhari'de. Yine aynı Buhari'de. Ee, yanılsamıyorsam rivayet Ayşe'den. Diyor ki peygamberimize bir dönem vahiy kesildi. Bir fetret dönemi var peygamberimizin. Vahiy bir dönem gecikiyor.
Hı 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 hı.
Bir takım sebepler zikretmişler kaynaklarda ona. Bu da Amul Hüzn dediğimiz hüzün yılına denk geliyor sanırım. İşte Hazreti Hatice'nin vefatı, Hazreti Ebu Talib'in vefatına denk geliyor.
Hazreti ve Hazreti Ebu Talib.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Şimdi hatırlıyorum.
Rivayeti o kadar çok okudum ama emin olun şu anda konumuzla alakalı olmadığı için çok az bir kısmını hatırlayabiliyorum.
Hı hı hı.
E, dileyen olursa onları şeyleriyle beraber, vesikalarıyla beraber verebiliriz. Ona kadiriz elhamdülillah. Şimdi e, Resulullah'a bu vahiy gelmeyince bir dönem Resulullah kendisinin haşa, haşa ve kella, milyon kez haşa, bu iftiradan Allah'a sığınırım ve bu benim sözüm değil ha, bu Buhari'nin e, rivayetidir.
Allah korusun.
Yanılsamıyorsam Ayşe'den geliyor rivayet. Yanılsamıyorsam. Ha şimdi ona da diyecekler senedi zayıf vesaire ama o bugünün süpermenlerine ait bir görüş.
Hı hı hı.
Bir dönem, bir dönemin insanları uzun yıllar buna inandılar. Bununla tedeyyün ettiler. Şimdi buna gelip de senedi zayıftır, yok senedinde irsal vardır, o işte irsalül müsellemat olarak nakledilmiştir, yok işte falan ravi mecruhtur, cerh edilmiştir, falan ravi adildir. O sohbetlere girmesinler.
Hı hı.
O en sonki mesele. Biz o cerh ve tadil fabrikasının nasıl işlediğini biliyoruz. Hangi hadis işimize geliyorsa alalım, hangi hadis işimize gelmiyorsa onu keselim, biçelim gibi. Şimdi Resulullah'a bu vahiy kesilince Resulullah haşa deli olduğunu düşünüyor.
Estağfurullah.
Yahut sihirlenmiş olduğunu düşünüyor. Bakın. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve alih dağın başına çıkıyor. Hira'nın başına çıkıyor yanılsamıyorsam. Ve oradan kendisini atmayı düşünüyor.
Ay ya Allahu Ekber ya. Allahu Ekber ya. Bu ne saçmalıktır ya.
Evet, artık buna tıpta pis, psikoz hastalığı mı derler?
Bu ne saçmalıktır ya.
Yani Resulullah'a iftira etmektir bu. Yani ben bunu bu ekranlarda zikretmekten artık haya ediyorum. Ama insanların da artık bazı ayrımları yapması lazım.
Kesinlikle ya.
Hurafe nedir, hak nedir bunu bilmesi lazım ma- maalesef.
Evet.
Yani e, bu rivayetlere bir dönem inanıldı.
Bunlar belki din kültürü kitaplarına girdi. Belki bunlar makale konusu oldu.
Hı hı.
Bunlar dünyada bir grup insanın itikadına tesir etti.
Evet.
Artık bu saatten sonra gelip de efendim bu rivayetler zayıftır siz bakmayın e, bu rivayetlerin Buhari'de bulunduğuna demeyin kardeşim.
Hı hı.
Bunlar bir grup insan buna tedeyyün ettiler.
Yani tabiri caizse çamuru attın, tutmasa da izi kaldı.
Tabii insanların zihninde kaldı ya.
Yani evet evet bilinçaltlarında bu böyle bir hikaye, böyle bir saçmalık çocuklarımızın bizim yani o din kültürü eğitimini gören kim varsa on, orada kaldı.
He? Eyvallah.
Bilinçaltımıza yerleşti.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Zaten o yüzden biz Ehl-i Beyt ve Peygamberimizin salavatullah selamu aleyhim ecmaîn e, faziletlerini naklettiğimizde bize abartıyor demelerinin sebebi de bu. Onların kafasındaki Peygamber Allah ve e, Ehl-i Beyt algısı o kadar küçük ve sıfır ki bizim o işte faziletlerden, o kerametlerden, güzelliklerden bahsetmemiz ağır geliyor insanlara.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir peygamber inancı nerededir? Ehl-i Beyt'in peygamber inancı nerededir? Ehl-i Beyt, böyle bir Kur'an inancı nerededir? Ehl-i Beyt'in Kur'an kültürü, Kur'an bakışı nasıldır? Bunun ayrımını yapmalarını ben izleyicilerden rica ediyorum inşallah. Vaktimiz varsa siz...
Allah razı olsun.
E, evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, yani bunun bu konuşun söylenenlerin tamamıyla safsata olduğu, tamamıyla yani insanın aklına başka şeyler de geliyor da tabii hani e, günümüz değerler açısından belki bir takım şeylere zarar vermemesi adına bunu dillendiremiyoruz.
Evet. Tabii. Hı hı.
Yani ancak bu kadar bir iftira edilebilir.
İftira edilebilir yani.
Bir din ve dinin temsilcisi ancak bu kadar haşa estağfurullah dilim lal aşağılanabilir maalesef.
Tabii, tabii.
Bunların hiçbir şekilde İslam'da ve Mekteb-i Ehl-i Beyt'te yani İslam'da asla bunun böyle bir yeri şeyi yeri yoktur.
Ve hocam şöyle bir şey de var. Siz bu rivayeti, bunu nakledeni, bunu sıhhatli göreni, bunu kabul edeni, bunu yayanı eleştirdiğiniz zaman bu ümmetin kutsalına karşı savaş açmış olarak görülüyorsunuz.
Allahu Ekber.
Ondan sonra artık katlinize ferman mı verirler, işte e, haysiyet cellatlığı mı yaparlar, artık o orasını bilemeyiz biz yani.
Diyoruz ya hacı, daha önceki programlarımızda da konuştuk. Yani burada biz de suçluyuz. Çünkü biz yeterince sosyal medyada var olan medya gücümüzle Ehl-i Beyt aleyhisselamın ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'in o gerçek makamlarını aklımız yettiğince, dilimiz dönünce anlatmadığımız için e, şunu dersek acaba yanlış mı?
Doğru.
Ya o Doğan Cüceloğlu'nun çok güzel bir sözü var diyor. Mış gibi olmayın. Yani bunu dersen böyle derlermiş, bunu dersek böyle düşünürlermiş değil. Biz var olan hakikati ve var olan doğruları anlatalım kardeşim.
Evet.
Anlatalım, birileri ne düşünürse düşünsünler. Ha burada asıl olan nedir? Asıl olan hakaret etmemek, asıl olan Lanet okumamak, saygı duymak, bu manada fikirsel fikirsel tartışmalar için diyorum.
Tabii.
Ve bunu ha evet aynen akademik bir dille, edebi bir dille, ahlaki bir üslupla bunları konuşmak bence e, doğru olandır.
Akademik bir dille eleştirirsiniz yani.
Konuşmamak da ihanettir acizane. Konumuzdan çok sapmadan isterseniz bunu vurguladıktan sonra isterseniz yine İmam Zamanımızı e, son bakıyorum son altı dakikamız var Hacı abi.
Estağfurullah. Tabii, tabii, tabii. Vaktimiz var mı peki o? altı dakikamız var. O zaman ben bir ayete işaret edeyim müsaadenizle.
Estağfurullah.
E, o ayeti kerimeden sonra inşallah şey yapalım. E, beş dakikayı o ayeti kerimeyle doldurup e, inşallah.
Tamam olur. Hı hı. Diğer programımızda devam edelim.
Evet. Şimdi İmam Mehdi aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de dedik. Biz baştan ne demiştik? Demiştik ki Kur'an-ı Kerim ilahi hüccetlerin tasdiki için e, önemli bir vesikadır, delildir. İmam Emir el-Mu'minin Ali İbni Ebi Talib aleyhisselam Nehcül Belaga'da, Nehc-i Şerif'te buyuruyor ki Kur'an, e, tabi bu ifadeleri e, şey olarak aklımda kaldığı kadarıyla arz ediyorum. E, Nehcül Belaga'yı hazır etmediğim için çok edebi bir kaynaktır neticede. E, ve Arapçası, onun içerisindeki o belagat, onun içerisindeki o e, derya deniz gibidir.
Hı hı.
Buyuruyor ki Kur'an hidayet olmak isteyenler için bir hidayettir yani. Dolayısıyla bu Kur'an-ı Kerim yehdi lilleti hiye akvam vel mu'minun yahut müminin. Bu Kur'an kıvamlı olana, o kuvvetli olana, sabit muhkem olana davet eder, hidayet eder ve müminlere hidayet eder. O müminler ki diye devam ediyor ayet. Kur'an-ı Kerim Ehl-i Beyt aleyhimusselam'la ayrılmaz bir bütündür. Ehl-i Beyt aleyhimusselam'ın delillerini içerisinde barındırır ve Ehl-i Beyt aleyhimusselam'ın tasdiki noktasında Kur'an-ı Kerim'den istifade edilmelidir. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'i ilahi hüccetleri tasdik etsin diye göndermiştir.
Hı hı.
Tıpkı İncil'i ve Tevrat'ı Allah Teala gönderdi ve beraberinde de peygamberler gönderdiğine diye son peygamberi tebliğ etsinler. Yine Saf suresinin altıncı ayetinde yanlış hatırlamıyorsam İsa Aleyhisselam'ın dilinden naklediyor Allah Teala. Diyor ki ben kendimden sonra Ahmet, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi kastediyor. O isimde bir elçiyi müjdelemekle görevlendirildim. Yani benim görevim budur. Risaletimin amacı budur. Evet, bütün peygamberler tevhidi de birinci sırada anlatmışlardır, aktarmışlardır, tebliğ etmişlerdir. Lakin benim asli görevlerimden bir tanesi de bu İncil bana indi, bana peygamberlik nimeti verildi, bana ismet verildi. Niye? Ben Ahmet adında bir elçiyi sallallahu aleyhi ve aleyhi Tebliğ edeyim, size müjdeleyeyim diye. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim bu konuda ilahi hüccetleri tasdik eder. Yine bu ayeti kerimeyi e, giriş olarak, bu konunun girişi olarak bu ayeti kerimeyi İmam Mehdi Aleyhisselam zuhurunun e, işareti olarak bu ayeti inşallah e, arz etmiş olalım. İmam Mehdi Aleyhisselam Allah'ın yeryüzündeki bakiyesidir. Yani Allah'ın bütün ilahi elçiler ve hüccetlerden geri kalanıdır. Yeryüzünü zulüm ve haksızlıkla dolduktan sonra adaletle dolduracak olan imamı zamanımızdır. Ayet-i kerime şöyle buyuruyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Bakiyetullahi hayrun lekum in kuntum mu'minin. Eğer iman etmişlerdenseniz, eğer iman edenlerdenseniz Allah'ın bakiyesi sizin için daha hayırlıdır. Tabii burada şöyle bir durum var. Bu ayeti kerimeye baktığınızda öncesine ve sonrasına e, burada bir e, bir peygamberin kendi kavmine rızık endişesi etmemelerini, helal rızkın peşinde olmalarını ve eğer müminlerden iseler Allah'ın bakiyesinin daha hayırlı olduğunu söylüyor. Bu ayetin birinci zahiri manasıdır. Siyak ve sibak ilişkisiyle bakıldığı zaman. Ama Kur'an-ı Kerim'de siyak ve sibak ilişkisi aranmaktan önce öte, önce ayetlerin biz tayini olmadığını bilmeliyiz. Yani ayet numaraları işte otuzuncu ayetten sonra otuz birinci ayet gelir ama hakikatte o ayetler belki tek bir ayettir. Belki iki farklı surede olması gereken iki ayrı ayettir. Kur'an'ın dizilişi nuzul sırasına göre, nuzul e, sırasına göre olmadığı için ayetlerin her biri farklı farklı yerlerde olabilir. Bu da o müstakil ayetlerden bir tanesidir. Dolayısıyla bu ayetin bir önceki ayetinde ticaretten bahsediyor olması, bir peygamberin kendi kavmine endişe etmeyin demesi, sonra da bu ayetin zikredilmesi kafaları karıştırmasın. Bakiyetullah hayrun lekum in kuntum mu'minin. Yani Allah'ın bakiyesi sizin için daha hayırlıdır ifadesi belki başka bir ayette bulunmalıydı. Ama mushafların tedvini sürecinde bu ayetler e, çeşitli yerlerde taksim edildi ve buraya düştü. Bu mümkündür. İkincisi, öyle olmasa bile bir ayetin yetmişten fazla vecihi olduğu bize açıktır.
Eyvallah.
Evet, bu ayet zahirde baktığınız zaman Allah'ın bakiyesi hayırlıdır.
Hı hı.
Yani Allah'ın rızık bakiyesi de diyebilirsin.
Hı hı.
Ama Allah'ın ilim bakiyesi de hayırlıdır.
Hı hı.
Allah'ın ruhani bakiyesi de hayırlıdır.
Yani bir ayetten yetmiş tane mana çıkar.
Çıkar. Her türlü çıkar.
Yani bu da Kur'an-ı Kerim'in ayrı bir mucizevi tarafıdır değil mi hocam?
Tabi bir de şu var. Hem öyle hem de şu var. Bir ayeti kerime ile alakalı elimize nas ulaşmışsa, nas ne demek? Yani metin, yani peygamber ve ehl-i beytten bir rivayet gelmişse bize ve bu rivayet sabit olmuşsa bu ayetin tefsiri olarak, o rivayet e, ne buyurmuşsa Kur'an-ı Kerim onu ifade etmiştir.
Hı hı.
Biz buna işte sünnet-i seniyye diyoruz. Bugün başkalarının karşımızdaki menhecin e, Detaylarına girmeden bizim inancımızda Peygamber ve Ehl-i Beyt Kur'an'ın muhatabı oldukları için onlar tefsir ettiklerinde mesele kap- kapanıyor. İşte efendim gramatik açıdan şöyle anlaşılması gerekir. Oradaki işte mim mastardır falan, işte vav matuftur. Hiçbir önemi yok.
Hı hı.
İsterse bütün Arap dili ve edebiyatı üstadları toplansınlar. Masum aleyhimusselam bir şey buyurmuşsa tefsir mahiyetinde artık o mesele bitmiştir. Nas'ın mukabilinde herhangi bir görüş serdetmek mümkün değildir. Şimdi bu ayet-i kerimenin diğer manalarına gelelim. Bakiyetullah hayrul lekum in kuntum mu'minin. Allah'ın bakiyesi sizin için daha hayırlıdır eğer iman etmişlerdenseniz.
Hı hı.
İman edenler için daha hayırlı, her şeyden daha hayırlı olan. Bakın burada bir kayıt yok yani. Hayrul lekum. Sizin için daha hayırlı eğer iman etmişlerseniz. Ney? Allah'ın bakiyesi. Peki Allah'ın ilahi hüccetlerden bir bakiyesi olması gerekiyor mu? Şimdi bakın ben size bir soru e, soracağım. Dolayısıyla izleyicilerimize bir soru soracağım ve buradan diğer bölüme geçeceğiz. Biz bu soruyu ben bırakacağım buraya, masanın ortasına.
Hı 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 hı.
Bu ayeti kerimenin anlaşılmasıyla alakalı. Değerli dostlar, bugün dünyada İslam ile alakalı her şey tefrika belasının içerisinde, dairesi içerisinde yer almaktadır. Bütün mezhepler, meşrepler, akımlar, fırkalar, ekoller hepsi paramparça durumdadır. Hatta bugün her şeyi bir kenara bırakalım, Kur'an'a sarılalım, hiçbir kaynağı da kabul etmeyeyim diyenler bile kendi aralarında yüzden fazla fırkayı geçmişlerdir. Hatta kimileri Kur'an'ı kendi matematik hesaplarına uydurabilmek için Kur'an'dan iki ayeti çıkarıp atmışlardır. O kadar hevai nefse düşen bir durum bu. Peki İslam geldi bin dört yüz sene önce ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyh vefat etti. altmış üç yaşlarında, sinni şerifleri öyle. Vefat ettiler ve yerine de kimseyi bırakmadılar sizin mantığınıza göre.
Hı hı.
Bu ümmeti başıboş bir, tabi farz edelim ki bu ümmeti bir başıboş koyun sürüsü gibi bıraktılar.
Farz edelim ki öyle.
Bütün emeklerini ve zahmetlerini üç beş kişinin elleri arasına koydular, ne yaparsanız yapın dediler. Bu mümkün değildi. Peki bu arada o günden, Peygamberimizin irtihal ettiği günden bugüne kadar da binlerce ihtilaflar oldu. Binlerce savaşlar oldu bu ihtilaflar neticesinde binlerce insan kanı döküldü. Binlerce insanın ırzına tecavüz edildi. Binlerce insanın malı müsaade edildi. Hak batıla karıştı. Batıl hak elbisesini giydi. Doğrunun nerede olduğu belli değil. Herkes bir şey söylüyor. Zındıklar dahi Kur'an'dan delil getirmeye başladılar.
Hatta Kur'an-ı Kerim'e bağlıyım diyenler, Kur'an'dan başkasını kabul etmi- etmiyorum diyenler kendi hesaplarına uydurabilmek için Kur'an'dan ayet de atmaya başladılar. Din, diyanet işi her önüne gelenin bir oyun oyuncağı haline geldi. Peki bu ihtilafları kim çözümleyecek sonunda? on dört asır önce peygamber vardı sallallahu aleyhi ve sellem ve ben peygamber döneminde yaşadım varsayıyorum. O dönemde yaşadım ve hakkı onun ağzından duyma imkanım vardı. Çünkü peygamber içtihad etmez.
Hı hı.
Ya doğru A'dadır ya B'dedir demez. Doğru ona vahiy olarak gelir, o da sana tebliğ eder. Ben o dönemde yaşamış bir Müslüman olarak peygamberin ağzından ihtilafların çözümünü işittim ve tamam benim işim. Bana hüccet tamamlandı.
Hı hı. Hı hı.
Peki on dört asır sonra yaşayan Eray Hazar örneğin bu kadar ihtilafın, bu kadar problemin, bu kadar parçalanmanın ve bu kadar bid'atlerin, bu kadar akide ifsatlar ne yapacak? Bu sorunu kim çözecek? Eğer ulema derseniz ulema arasındaki ihtilafı kim çözecek?
Eyvallah.
Allah aşkına söyleyin, kıyamete kadar ulemanın ihtilaf etmesi mümkün müdür? Allah'ın itmamı hücceti gerekmez mi?
Hı hı.
Onlar karşı taraf diyorlar ki Allah her yüz yıl, yüz, yüz yılda bir kendi dinini tecdid edecek mücedditler gönderir. Bize diyoruz ki gerek yok buna. Evet yine onlar gelsin, alimler gelsin. Yüz yılda bir çok iyi alimler çıksın. Önemli değil. Ama Allah'ın bir vasisi olmalı ki kıyamet gününden önce hücceti tamamlamalıdır. Hüccet tamam olduktan sonra kıyamet kopar.
Bu da akli anlamda çok güzel bir delil.
Eyvallah. Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Allah razı olsun. Rica ederim.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Sözü çok uzatmıyoruz. Burada bir virgül koyuyoruz.
Tamam.
Diğer programımıza inşallah devam edeceğiz.
Diğer program. İnşallah. Allah razı olsun.
Değerli canlar, Seyyid Ali Hüdai hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Tekrar ediyoruz. Daha önceki programlarımızda söylemiştik. Seyyid Ali Hüdai hocamızın bu programlarını YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Bunlar aynı zamanda diğer ehli sünnet kardeşlerimizle, diğer ehli kitap kardeşlerimizle e, tartıştığımızda çok güzel kaynakçalardır. Bunları da yine e, güzel, seviyeli, edebi, ahlaki, e, akademik e, tartışmalarınızda bu programlardan, hacamızın bu değerli tespitlerinden, kaynakçalarından istifade edebilirsiniz diyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programda buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esen kalın.